Biz bu sene Haziran ayının sonlarına doğru dördüncü Van Denizi Uluslararası Sporlar Şenliği yapmıştık. Şimdi de Eylül ayındayız. Eylül ayında da kurumlar arası dragon yarışmaları, yarışmaları yaptık. Buradaki amacımız kurumlar arası birlik, beraberliği, tanışmayı, kaynaşmayı sağlamak. Bugün burada hakikaten çok güzel bir ortam var. Van Gölü'nün imkanlarından istifade ediyoruz. Van Gölü'ne yüzümüzü çevirip burada faaliyet yapıyoruz. Su sporları anlamda yapılması gereken bütün faaliyetleri burada yapmaya çalışıyoruz. İşte denizde dragon, kürek, yelken, kano yarışmalar yapır, yapıyorken diğer tarafta da biz e, kıyıda veya e, karada da satranç, e, atıcılık, dart gibi faaliyetler yapıyoruz. Burada insanlarımızın spor yaparken eğlenmeleri, eğlenirken de spor yapmaları istiyoruz. Sağlıklı bir yaşam e, tarzı için sporu benimsemeleri, spor kültürünün oluşması, oturulması için böyle bu faaliyetlerin içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Burada bu faaliyetin gerçekleşmesinde Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Kurum amirlerimize teşekkür ediyoruz. Kurumlarımız adına katılan sporcularımızı burada tebrik ediyoruz.